Paşam, Yaren ağalarım. Cümleten hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba.
Merhaba. Paşam, Yaren ağalarım. Cümleten hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba.
Merhaba.
Paşalarım, Yaren ağalarım. Cümleten hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba.
Merhaba.
Paşalarım, Yaren ağalarım. Cümleten hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Merhaba.
Merhaba.
Paşalarım, Yaren ağalarım. Cümleten hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba.
Merhaba.
Başağlarım, Yaren ağalarım. Cümleten hoş geldiniz, sefa geldiniz. Merhaba.
Merhaba.
Başağlarım, Yaren ağalarım. Cümleten hoş geldiniz, sefa geldiniz. Merhaba.
Merhaba.
Başağlarım, Yaren ağalarım. Cümleten hoş geldiniz, sefa geldiniz. Merhaba.
Merhaba.
Başağlarım, Yaren ağalarım. Cümleten hoş geldiniz, sefa geldiniz. Merhaba.
Merhaba.
Başağlarım, Yaren ağalarım. Cümleten hoş geldiniz, sefa geldiniz. Merhaba.
Merhaba.
Başağlarım, Yaren ağalarım. Cümleten hoş geldiniz, sefa geldiniz. Merhaba.
Merhaba.
Başağlarım, Yaren ağalarım. Cümleten hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Merhaba.
Merhaba.
Başağlarım, Yaren ağalarım. Cümleten hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Merhaba.
Merhaba.
Başağlarım, Yaren ağalarım. Cümleten hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba.
Merhaba.
Başağlarım, Yaren ağalarım. Cümleten hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Merhaba.
Merhaba.
Başağlarım, Yaren ağalarım. Cümleten ocağımıza hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Merhaba.
Merhaba.
Başağlarım, Yaren ağalarım. Cümleten ocağımıza hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Merhaba.
Merhaba.
Başağlarım, Yaren ağalarım. Cümleten ocağımıza hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Merhaba.
Merhaba.
Başağlarım, Yaren ağalarım. Cümleten ocağımıza hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Merhaba.
Merhaba.
Cümleten merhabalar.
Merhaba cihana şan vermişlere. Merhaba cihana şan vermişlere. Merhaba, merhaba dostlar, merhaba. Merhaba, merhaba canlar, merhaba. Çile dergahına poz sermişlere. Çile dergahına poz sermişlere.
Merhaba merhaba canlar merhaba. Merhaba merhaba dostlar merhaba. Paşalar yarenler misafirler. Paşalar yarenler misafirler. Merhaba merhaba dostlar merhaba. Merhaba merhaba dostlar merhaba.